Bak bu aşağıdaki yasemin. Bu. Bu da bidon. Buradan da bak bir tane ip yukarıya doğru çıkıyor. O ip sayesinde yasemin yukarıya doğru çıkacak. Bu balkon demirlerinde böyle sarmaşık olacak. Buralar çok güzel kokacak. Bak burada bir de bidon var. Bu da yasemin sulama bidonu. Bak gördün mü suyu? Bak. Gördün mü? Azar azar su geliyor. Bu su oradan ipi ıslatıyor. Bak ipi ıslatıyor. İp sayesinde de su gidip yasemini suluyor. Görüyor musun? Bak damla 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 ne güzel. Ne güzel kibar kibar damlıyor.